Selam arkadaşlar. Kınanın bir ertesi gününden hepinize tekrardan merhaba diyorum ve yeni bir video başlatıyorum. Şu an bizim evin terasındayız. Şöyle göstereyim. Şu an burada enişte bey süslemeyle uğraşıyor. Bugün burada bekarlığa veda yapacağız. Şu an biraz burası sıcak ama akşam çok serin esiyor, güzel oluyor. Şimdi burayı süsleyeceğiz, bakın böyle. Şu duvar süslenecek, buraya masa gelecek. Kız kıza burada biz eğleneceğiz. Evde yapmak istedim çünkü e, ne bileyim kahve, hadi kalkın kahve içelim, hadi şunu yapalım, bunu yapalım diye. Bir de oynamak istiyoruz. Biz kalkıp kınada doymadık, oynayacağız. O yüzden büyük hoparlör getirdi Gülsün abla. Onu açıp oynayacağız. Yani mekanda o kadar rahat olamayacaktık. O yüzden böyle de bir mekanımız varken burayı kullanalım dedik. Ve bugün Sevo geldi. Muğla'daki vloglarda çok böyle çekemedim ben, değil mi böyle ya? Sen hani çok fazla Muğla'dan arkadaşız biz aslında, üniversiteden. Bugün geldi Sevcan İzmir'den.
Bir teklifinde.
Evet. Evet, evlilik teklifinden hatırlayabilirsiniz, doğru. Senin telefon. Evet, sen konuş o zaman. Ya.
Ne var? Biri de değil mi bugün? <laughs> Biri de aşağı.
Kanka okunuşunu unuttum yemin ederim.
Allah, gözlüğü de bulmuşum sabahtan beri tak.
Bulmuş pembe pembe takmış onu yıkıyor.
Takıyorum sabahtan beri. Burayı onunla yıkadım.
Tipime bak. Herkes ertesi günden kalma. Ben vallahi şimdi duştan çıktım. Kuruyor da saçlarım.
O kadar pisiz ki.
Bir koklayın da temiz saç kokusu alın.
Vallahi ne güzel kokuyor.
Enişte bir merhaba diyelim.
Merhabalar. Süsleme işleri devam.
Aynen. Tam bir enişte bu ya vallahi. Bebeğim.
<laughs> Teyze balı.
Allah yerim seni.
Benim yeğenim çok güzel değil mi?
Çok güzel hem de.
Çok teyzesine benziyor.
Maşallah maşallah.
Pembeyi versenize sonra şu
Kuzum benim.
Kurban oldu.
Öyle yani arkadaşlar, buraları süsleyeceğiz. Sonra bir tur hazırlanırız şöyle makyaj falan. Elbise, bir tane elbise aldım bekarlığa veda için.
Öpüşelim bir.
Böyle Nedim'e bileklikleri, taçlar var.
Öp bakayım beni.
Onları da açacağız kızlara falan. Böyle güzel bir gece geçireceğiz. Size de böyle vlog tadında çekmek istedim bugünü. Bakın şöyle duvarı süsledik. Şurası baca duvarı var şurada. B o tarafta kaldı ama şöyle güzel. Şuraya to B gelecek. Güzel oluyor. Bu öne de masa koyacağız şimdi.
Süslüyoruz işte. Eniştem süslüyor daha doğrusu. Sağ olsun kendisi böyle şeylerde iyidir. Ben diyorum bırak. He, bırak işi gücü, organizasyona geç diyorum da dinlemiyor beni. Her şeyi yaparsın sen, fotoğraf çekimi, video çekimi. Valla dün kınada bir çekmiş biz arkadaşlar, görmeniz lazım.
Ama güzel oldu değil mi?
Evet, çok iyi oldu. Bakın gençler, burası bu şekilde böyle süsledik ve buraya da böyle uzun bir masa yaptık. Şöyle burası dolu dolu olacak yani. Ayşom ne yapıyorsun?
<laughs> Bekarlığa veda makyajı. <laughs>
Alttan da telefonun fenerini yakmış.
Evet, kendimi daha net görebilmek için aynada.
Işık yetersiz kalıyor bu odada.
Evet, kör ışık birazcık.
Aynen. Şimdi ben de hazırlanacağım burada. Hadi bakalım sen bitir.
Hadi bakalım, bitireceğim. Çok az kaldı. Hazırım zaten.
Aynen.
Makyajım falan güzel oldu bence. Ve parlak bir şey sürmek istedim.
Ben de öyle yapacağım ya.
Ha.
Beyaz, açık renklerde. İyi, ben de giyineyim madem, hazır durayım.
Aynen öyle. Tamam, ben de şu dudak kalemini, rujunu süreyim.
Tamam.
Başka da bir şey kalmadı, bu kadar.
Tamam.
Yuhu, hazırım ben.
Herkes beyaz elbiselerini giysin.
Ben giydim. Nikah elbise.
Evet.
<laughs> Çok güzel değerlendirdik.
Sevcan da orada hazırlanmaya çalışıyordu. Ben de makyajıma başladım. Evet, elbiseyi mini yaptık ablamın.
Hadi başla. Evet bakın. Çok tatlı oldu bence.
Upuzundu.
Oldu mu? Şöyle tatlı mı?
Şöyle çok hafif bir şey yapacağım zaten. Fondöten falan sürmeyi düşünmüyorum.
Valla.
Aynen ya, fondöten sürmeyeceğim. Bir gözaltı kapatıcısı. Şuraları da kapatacağım.
Hayır anneciğim.
Hayır. Hoppa. Yok yok.
Afiyet olsun.
Şöyle göz altlarımı kapatıyorum. Bugün herkes saçını düzleştirsin. Bugün valla topuz mopuz yapamayacağım. Taş takacağız çünkü. Team Bride ve Team Bride ve Bride to be diye. O yüzden herkesi salınık olsa daha iyi olur. Sonra şöyle pudra geçiyorum.
Tatlı oldun.
Evet, Sevcan da giydi beyaz elbisesini. Tam Alaçatı şey.
Evet.
Kanka bugün şey oldu ya, Medcezir final sahnesi.
Aa evet.
Valla.
Senin de orada dövmen varmış. Ben de şurada hemencik düzleş, düzleştirivereyim.
Hemencecik. Çok hafif kaşlarımı dolduracağım. Biz yine sabahtan beri hiçbir şey yapmadan <laughs> bir süslemeyi yaptık. Sonra oturduk kahve içtik falan bizim bahçede.
Evet.
Son dakika böyle biz telaşlanıyoruz. Ruj da bunu sürdüm. Tamam. Ben de saçımı düzleştireceğim. <clears throat> İşim bitince verirsin kanka.
Bitiyor, az kaldı.
Elbisemi göstereceğim ama askısı uzun geldi ve ben bunu kestirecektim. Değişik. Şimdi boydan gösteririm sana, size. Sana diyordum. Size gösteririm.
Aslında sana.
<coughs> Tabii canım, tek bir kişi izliyorsa sana yani.
Aynen öyle.
Makyaj sırası. Makyaj sırası mı? Hadi gel.
<laughs> Sırayla herkes o aynanın önüne oturuyor.
Aynen, sırayla o aynanın önünde bir makyaj. Far bile sürmedim kanka. Kapatıcı, allık, ruj.
Ben de kapatıcı yaptım. Bak şuralarıma, şuralarıma, bıyık bölgeme e, likit sürdüm, far sürdüm. Rimel zaten dünden kalma. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Aynen.
Bir de ruj.
Bu kadar. Bu kadar. <laughs> Oh. Canım benim. Ben de saç sırası bekliyorum.
Canım benim.
Gülsün ablalar hazırlanıyor. Gülçin falan. Onlar gelecek, Pelinler.
Hepsi hepsi.
E, Merve geliyor. O biraz geç katılacakmış aramıza. Şimdi hazırlamayı bitirmedik daha. Yani yiyecek kısmını koymadık. Sadece süslemeyi yaptık bugün. Yiyecekleri de koyacağız şimdi, hazırlayacağız.
Saçlarımı gösterir misin?
Gösteririm.
Ay çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. İpek gibi.
Elle bak.
Saçların ipek gibi, kokum bebek gibi.
Bebek gibi. Olmayan yerleri sen yaparsın. Arkalarını falan, şimdi sıcak bu bir de.
Sen güzel yapıyorsun ama bak şimdi. Ben çok diplerine girmiyorum. Hemen uçları.
He. Senin zaten şuralar dolu. Bir şey diyeceğim.
Senin kıvırcık sanki.
Bunlar kimindi?
Şöyle işte ben üstün körü düzleştiriyorum. Çok detaylı düzleştirmiyorum. Bak bitti. Ah.
Ama.
Evet bu kadar. Şimdi Bride to be'yi de taktık mı tamam.
Yeah. Çok güzel. Uhu.
Nedime bileklikleri ama ben de takacağım.
Evet, hepimizde var arkadaşlar.
Evet gençler, böyleyim. Şöyle uzaktan göstereceğim size. Elbise Trendyol'dan bu arada. Çok beğenerek aldım. Tam da istediğim gibi oldu. Gençler şimdi sarmalar geldi. Bunları sipariş vermiştik. Aynı şekilde kuru pastaları da hazır aldık. Her şeyi hazır aldık kısacası. Hiçbir şey hazırlayacak zamanımız yoktu. Çünkü yarın düğün, bir gün önce kına vardı. Böyle makaron şeklinde kurabiyeler. Çok tatlı bunlar ama biraz renkleri birbirine girmiş. Orada dediğim gibi kuru pastalar. Buralara şat bardaklarını sıraladık. Bu da gelin pastam. Ablam aldı bunu da. Sürpriz yaptı. Çok sevindim. Çok güzel değil mi ama? Renkler falan tam ben yani. Sonra şöyle geldiğimizde böreklerimiz geldi. Bu bizim kendi bahçemizden e, üzüm. Sonra bakın. Şöyle bakın simli şampanyalarımız var aynı şekilde. Bu da simli. Onu da patlatacağımız zaman gösteririm. Böyle hazırladık. Yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Evet. Zorlandık, zorlandık. Bitti. Şarkı bitti. Gençler toplanıyoruz yavaş yavaş. Bakın. Ekip şu an şu şekilde. Birazdan Melike ve Pelin eklenecek.
Hadi.
Geniş açı al.
Biraz.
Şu an şu ışık çok iyi.
Evet, ring light güzelliği.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi yiyelim, güzelleşelim.
Hadi. Allah ay.
Kanka o çakma mum bence.
Allah.
Neyse.
Hayır. Bence de.
Durun bekleyin.
Ya bitti maytap.
Maytap ya. Maytap
Maytap var var tepsi.
Bilmiyor musun?
Aynen.
Normalde bu direkt mum. O gözlük onun için mi?
Koyuyorlar renkli. Ne?
O gözlük onun için mi? Bir tane akım var ya şimdi. Onun için mi?
Bilmiyorum.
İzleteceğim sana.
Bilmiyorum kanka, evet izledim.
Üflüyorum.
Bekarlığa veda.
Evet.
Hadi etti bakalım. Ver yavrum.
Niye mecbur onu, onu anlamadım.
Güzel oldu ama tatlı oldu.
Evet.
Buraya koyamıyorum ya.
Tekila mı bu?
Tekil hadi.
Ay.
Ben böyle alabilirim.
O zaman hadi bakalım.
Gülsün abla birazcık yaklaş.
Hop.
Ay.
Bir şey diyeceğim de ben bunu tuzsuz içermişim yani. Bir şey yok bunda.
Aynen.
Bir daha pampa.
Havaya bak.
Hop. Afiyet olsun.
Hadi roman oynayalım ya.
Kocam kızıyor.
Ben çıkıyorsam kalkayım.
Hadi bakalım.
Sıfır beş yüz.
Çok iyi eğleniyoruz şu an. Ben pasta yemeye oturdum. Masanın haline bakın. <laughs> Masa masalıktan çıktı.
Bir onu yerde bir daha.
Yerde fidan doğa benim olayım. Şarapları. Annem katıldı. O da aşağılar, aşağıda kadınlarla eğleniyor. En altta bahçede de babamlar erkeklerle eğleniyor. Bugün komple bütün ev eğleniyor.
Kıskançlık krizinde dur bir sinep çekelim. Sen bir harikasın.
Kırmızı sersem Oscar alırsın. Gözümüzde kıskançlık krizinde dur bir sinep çekelim. Ablan tutar verelim. Dur bir selfie çekelim.
Kulağına girdi problemli.
Aramızdan ayrılanlar.
Pampa yarın göstereceğim ona şimdi ben. Az sen de şuraya geç de bir selfie alayım.
Melike. Çek.
Biz bu haldeyken sen de bu haldeydin diyeceğim.
Hadi çek. Bakın.
Hadi Allah'a emanet olun.
Aleykümselam. Ama babam sana.
Kanka.
Senin Allah canını almasın.
Sen ne yapıyorsun burada? Kanka yürü aşağı inelim yatalım.
Uyuyor.
Gün bitti kanka, yürü. Veda bitti. Gidiyoruz. Bitti, gidiyoruz. Yarın düğüne gidiyoruz artık. Görüşürüz canlarım benim. Evet, kahve faslı.
Ama biz daha duş almamız lazım değil mi?
Ay çok iyi gitti.
Dede. Yok yok. Emre yarın kaçta gelecek diyecektim.
Sabah onda burada olur kanka o.
Ha bu olur. <laughs>
Ben bir Emre'yi arayayım ya. Benim telefon nerede?
Olmuyormuş.
Yarın on ikide kuaförde olmamız lazım. Emre ne yaptı ben de bilmiyorum kanka, biliyor musun? Yarına hazır olmamız lazım. Şu an saat iki falan. ikiye altı geçiyor. Yarın sabahın köründe Emre gelecek. Saat on ikide kuaförde olmamız lazım. Yarın asıl büyük gün düğün var. O yüzden şimdi duştan çıktık, saçlarımızı taradık. Ben taramadım daha, tarayacağım. Hemen şöyle üstün körü bir kurutacağım ki gece böyle dalgalı dalgalı şekilsiz bir şey olmasın. Sonra da kuaförde olacağız. Artık bugün bu videoyu burada kapatayım diyorum. Yarın düğün vlogunu başlatacağım çünkü. O zaman videomu beğendiyseniz like'a basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın şuradan aşağıdan, tamam mı? Bildirim çanını da açmayı unutmayın ki düğün videosu geldiğinizde de anında haberiniz olsun. Ablam da aynı şekilde düğünde kınada çekti. Bugün çekmedi. Ondan da farklı bir açıdan izleyebilirsiniz. Ablamın kanalının linki de aşağıda zaten hep sabit. Açıklama kısmında hep var. Böyle.